Kitim, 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 kitim. Karşının sabı düştü. Sabı düştü. Warrior'u gördünüz mü? Alın abi bire Warrior'u. D B'si düştü. Malisi düştü. Tekleyin abi Warrior'u. Warrior'u tekleyin. Tekle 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 Warrior'u. Al o Warrior'u. İçin torlu. Değil. Elimi kırdılar. Bir kere daha atacağım. Elimi kırdılar. Bir kere daha. Abi nasıl ölüyorsun ya? Kankam süper D B'liyim şu an. Süper D B'liyim. Kanka o Priest'in burada olması şart ya. Tamam gel şimdi abi. Gel gel gel. Gel bana doğru. Gel. Şu Warrior'un tekli atak kırmasını attım. Gel. Diğer var tek tekrardan o Warrior'a döner misin abi bak. Tekrardan dön. D B'si düştü. Malisi düştü. Tekrardan o Warrior'a dön. D B'si düştü. Malisi düştü. O Warrior'un tekrardan atak kırmasını aldım. Tekli atak. Abi biz adam alıyoruz ama adamlar da bizi alıyor anasını satayım yani. İçine sabun düştü. Bak önündeki okçuyu gördün mü? D B'si düştü. Malisi düştü. Kankam o Warrior'un bana girmesi iyi bu arada. En azından beni alamaz yani. C C'nin tekli on K'sını aldım. Kanka kafamdaki okçuyu gördün mü? Heat Hunter. D B'si düştü. Malisi düştü. Toplu on K'yı aldım. Warrior'un tekli atak kırmasını bir daha aldım. Önün saplı. Önün D B'li. Hazır mısın? Quest kalkanlı Priest'e fokuslan. D B'si düş. D B'si düşmedi. D B'si düştü. Düşmedi. Bir daha atıyorum. Düştü. Şu an düştü. Malisi düştü. Fokuslan ona. Alacaksın. Alacaksın. Fokuslan alacaksın. Tamam önündeki sağdaki benim kafama gel. Aug'un kafasında birli var. Aug'un kafasında. D B'si düştü. Malisi düştü. Alacaksın onu. Alacaksın. Çok güzel. Tekli on K'nı bir daha alıyorum. İptal. Mage senin neredesin? De, uçtu. Tekli on K'nı aldım senin. Gel. Toplu on K döndü. Bir tur daha alıyorum. İçin saplı. İçin torlu. Warrior'un tekli atak kırmasını bir daha aldım. Tamam şimdi içindeki seksen C C var. seksen Warrior'u gördün mü? D B'si düş. D B'si düşmedi al. Tamam çok güzel. Gel. Gel Mono içine gel. Gel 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 gel. Aug'u gör, Mono içine gel. Gel. Abi beni dinlerseniz alacağız. Sıkıntı yok. Mageleri devadaymış. Kestik onu. Okey tamamdır. Master on beşi basmıyorum. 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 Bastım. Master on beşi bastım. Gel. Gel gel gel. Sağdaki okçuyu tuttum. Birledim. Sağdaki okçunun D B'si düştü. Karşısı saplı. Karşısı torlu. Warrior'un tekli atak kırması düştü. İçindeki çok güzel yere kal. Gel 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 gel. seksen Warrior'u gördün mü Raptor'lu? Onu tekrar biliyorum. D B'si düştü. Malisi düştü. Onu bir teklet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İçin torlu.
Bendeler şu an. Hepsi bende. Sıkıntı yok. İçindeki birliği gördün mü? D B'si düştü. Malisi düştü. Hepsi bana girsin. Beni kesemezler kanka. Siz o sırada adam alın. Beni kesemezler. Hiç sıkıntı yok. Beni kesemezler. Warrior'un tekli, tekli atak kırması düştü. Gel abi. Gel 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 gel. İçindeki okçuyu gördün mü? D B'si düştü. Malisi düştü. Malkoçoğlu tekli on K, toplu on K'yı aldım şu an bir. Toplu on K'yı aldım. Sıkıntı yok. Karşısı saplı. Torlu. Tamam gel. Gel Mon işine. Gel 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 gel. Gel. Aynen balkon altı durmuyor. Gördün mü? D B'si düştü Zahra'nın. Neyse iptal. Bir toplu on K alıyorum. Aldım. X R ben senin tekli on K'nı bir daha alıyorum. Al abi. Abi kurban olayım nasıl öldünüz ya? Muhterem dayının D B'si düştü. Malisi düştü. Çok güzel böyle de abi nasıl öldünüz onu anlamadım ben. Heat Hunter'ın D B'si düştü. Malisi düştü. Toplu on K aldım. Abi aldım, ölmesen <laughs> aldım. Ölmesen aldım kankam. E S C at abi. E S C at. E S C at. Alacağım J R'yi vereceğiz. E S C at. Balkona indik. E S C at. At E S C at. E S C at. At E S C at. Al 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 hemen Monu'yu al. Al Monu'yu. Al Monu'yu. Al al al. Al. İçin sap, saplı değil. El kırdılar. Abi elimi kırıyorlar. Saplı değil. İçin saplı şu an. İkinci on K'yı ben aldım. Heat Hunter'ı gördün mü? D B'si düş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Abi pis. Neredesin şu an? Çok güzel T P. Senin tekli on K'nı aldım. Warrior'un tekli atak kırmasını attım. Gel gel gel. Arkaya doğru yılanla. Arkaya doğru yılanla. Muhterem dayıyı gördün mü? D B'si düş. Tüh. Malisi düş. Tüh. Tamam bana giriyor. Sıkıntı yok. Bana girsin. Bana girsin. Bana girsin, beni öldüremez. Kankam bana bir artı buff at. Warrior bana girsin, öldüremez beni. Warrior'un bana girmesi önemli. Abi Quest kalkanlı Priest'i gördün mü? Çok güzel T P. Çok güzel T P. İçin torlu. İçin saplı. Tekrardan on K'nı alacağım. Aldım. Ölmeyeceksin. Conjure sendeyim. X R ben sendeyim. Nereye gitti? Arkamızdalar. Gel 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 gel. Arkamızdalar. Arkamızdalar. Gel gel. İçin torlu. Abi arkaya doğru yılanlarsanız magesini kestireceğim size arkaya doğru. Yılanlayın arkaya doğru. Yılanla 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 yılanla. Magesine doğru koş. Magesinin D B'si düştü. Magesinin malisi düş. Tekleyeceksin onu bak. Şu an D B'li. Şu an D B'li. Şu an D B'li o. D B'li. Tamam gel şimdi bana doğru. Auga gel. Gel Auga. Face off öldü de yapacak bir şey yok. Gel. Gel Auga doğru. Gel gel gel. Gel. Yılanla muhterem dayıyı gördün mü? D B'si düş. Tüh. Malisi düş. Çok güzel bu arada. Çok güzel T P. Devam et. Bir toplu C C alır mısın kankam? Bir toplu C C al. Gördün mü içindeki Zahra'yı? D B'si düştü. Malisi düştü.
Heat Hunter'ın Barans'ın tekli atak kırmasını attım abi. İçin torlu. Dur bir dakika. İçin torlu. İçin saplı. Abi sola doğru yılanla Heat Hunter var. D B'si düştü. Malisi düştü. Al onu, çok güzel. Çok güzel. Gel şimdi arkaya doğru. Gel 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 gel. Barans'ı kes şimdi. Dön abi Barans'a. D B'si düştü. Malisi düştü. Tamam şimdi iptal. Gel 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 gel. O iptal. İçimizdeki muhterem dayıya dön. Muhterem dayıya dön. Muhterem dayıya dön. Çok özür dilerim. Yanlış bildim. Tamam, aldın mı onu? Aldım toplu on K'yı. Barans'ın tekli atak kırması düştü. Abi toplu C C alır mısın? Bak beş dakikadır torluyum kankam. Sana zahmet. Bir sana zahmet bak.
Kanka E S C al.
E S C alır mısın abi? E S C, Magi...
C C gelmiş.
C C ne oldu anlamadım ben. Bitti. Al, al E S C buraya. Heat Hunter bu arada Ice yedi. D B'si düştü. Malisi düştü. Barans'ın tekli atak kırması düştü. İçindeki Heat Hunter'a dön. İçin torlu. İçin saplı. Toplu on K'yı aldım. Face off senin tekli on K'nı alıyorum. bin dokuz yüz yirmi çevirdim sana. Barans'ın tekrardan tekli atak kırması. Abi nasıl ölüyorsunuz orada? Kurban ölüm. İçimde oynayın diyorum. İçimde oynayın. Allah aşkına ya. Zahra'ya dön abi. D B'si düştü. Malisi düştü. Şunu öldürün artık şunu. Şunu öldürün artık.
Sen lazım.
Ö ah bu kadar abi gel. Gel şimdi gel. Heat Hunter'a dön. D B'si düştü. Malisi düştü. Abi tekli atak kırması düştü varıyorum. Abi şey muhterem dayıya döner misin be? Dön ya da o iptal. İş parti başkanına dön. X Civant var ya. D B'si düştü, Malisi düştü onun. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Barans'a dön. Dön Barans'a. Dön Barans'a. Ya da dönme. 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 E S C aldım, oraya gel. Zahra'ya dön. D B'si düştü. Ölme ölme ya kankam, nasıl ölüyorsun? X R ben kurban olayım ya. Allah aşkına nasıl ölüyorsun ya? Abi muhterem dayı kafamda. D B'si düştü. Malisi düştü. Al onu artık al. Al şu muhterem dayıyı. Al al kankam al. Heh. Çok güzel. X-Civans'a dön. D B'si düştü. Malisi düştü. Bir daha o toplu on K'yı aldım. Al artık şunu. Tamam birliğe dön. Dön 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 dön. Al onu al. Barans tamam iptal. Barans'a dönme. C C D B Priest'e dön. D B'si düştü tekrardan. Malisi düştü. İçin saplı. Ölme. Onkus buraya gel.
Barans'ın tekrardan tekli atak kırması düştü. Senin tekli on K'nı aldım. Toprardan toplu on K çeviriyorum. Kankam Zahra'ya dön. D B'si düştü. Malisi düştü. Heat Hunter'a dön. Muhterem dayıya dön iptal. Muhterem dayıya dön. Dön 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 dön. Dön dön muhterem dayıya dön. D B'si düştü. Aldım. İçindeki Altemur'a dön. Kankam bir dakika var. Kurban olayım. iki kill alacağız.
Bir toplu buff maf gelir mi acaba?
Abi nerede bir E S C alın. Bir kal alın. Mageler. Bir şey alın. Mageler. Mageler. Bir şey alın mageler. Mageler bir kal al mage. Kal al kal. Kal al.
Kal dolu, kal dolu.
Kal dolu ne yapıyorsun? Nerede? Al Monu'yu. Al Monu'yu. Monu'yu al. Al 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 Monu'yu al. Siktir et. Adamı siktir et. Al Monu'yu. Toplu şeyi çevirdim. Monu'yu al. E S C at şimdi. E S C at.
Al evet.
E S C at. E S C at kulübe.
Yok öteceğim.
Tamam.
Helal.
Lan nasıl yok? Anasını dedim. Tamam.
Tamam bir.
Ama otuz saniyede onlarınki çıkarsa sıkıntı yani.
Nasıl çıkıyor?
Çıkmaz. Bir dakikada çıkıyor.
Çıkmaya bir de ama onlar bir dakikadan önce çıkıyor.
Bir dakikada.
on saniye kala mı çıkacak? Koş koş koş. Monu'ya koş. on saniye kala mı çıkacak? Adamlara sap atacağım. Adamlara kestirtmeyin, tamam mı? yedi saniyede çıkacak ondan iki. Dur. Bu nasıl J R? Amına koyayım, bu nasıl J R? Dur. Dur adamları P K et. Monu'yu şey yaptırma. Adamlara oyalayacaksın şimdi. Direkt koş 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 koş.
Gir içeri gir.
Gir içeri. D B attım. Malkoçoğlu ölme sakın. Adama kestirtme koş. Koş. Kazandık mı? Kazandık mı? Kazandık.
Kazandı.
Anasını satayım kazandık.
Kazandı.
J R'ye bak. <laughs> Abi elinize sağlık. Anasını satayım. Ben hayatımda yani böyle bir J R oynamadım.
Elinize sağlık.
Anasını satayım. Bir saniyeyle kazandık yani.